Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Bu açılımı zamansız zamana niyet aldım sevgili kovalar. Evet, şöyle enerjilerinizi odaklayın fincanınıza. En güzel dileklerinizle, en güzel niyetlerinize de odaklanın arkadaşlar. Ben de hemen açılıma başlamak istiyorum. Ne zaman izlerseniz beni o zamanla uyumlanacaktır bu açılım diyorum ve hemen başlıyorum sevgili kovalar. Şöyle açalım fincanımızı. Sizler de bakın arkadaşlar, bu sizin fincanınızın içi. Şimdi e, arkadaşlar nasıl bir kalp kırıklığı yaşamışsınız, nasıl üzülmüşsünüz, bir şeye çok kırmış sizi, çok üzülmüşsünüz. Büyük bir yalan mı ortaya çıktı? Büyük bir şey böyle e, yalan olan bir şey mi ortaya çıktı bir anda? Hem şaşırmışsınız hem çok üzülmüşsünüz. Belki bazılarınız gözyaşı bile dökmüşsünüz. İçinizde bir kızgınlık var, kırgınlık var, bir taraftan pişmanlık var. Bir taraftan bundan sonra nasıl toparlayacağım olarak düşünceleriniz var. Karma karışık olmuşsunuz gerçekten. E, ve kendinizi belki de bu kadar zorda hissettiğiniz bir dönem daha önce yaşamadınız. Şu anda görüyorum bunu. Yani şu an içinde bulunduğunuz çıkmazlar var gördüğüm kadarıyla. Ve sevgili dostlarım, e, yakın bir zamanda, yani resmen bakın burada çok güzel bir kapı açılmış. Yani bu kadar sıkıntının, bu kadar üzüntünün, bu kadar üst üste gelen durumun ardından böyle çok ferah, çok güzel bir kapı açılmış görünmesi çok güzel arkadaşlar. Bunu çok çok hayra yoruyoruz inşallah. Ve sorunlar, sıkıntılar, problemler, yaşadığınız ne varsa hepsi geride kalıyor. Yeni bir fırsat, yeni bir süreç, yani bir şey olacak hayatınızda ve gerçekten de sorunlarınız, problemleriniz geride kalacak sevgili Kova burcu dostlarım. Şöyle bir bakalım şimdi. Arkadaşlar çok sık boğaz eden birisi mi var sizi, böyle üstünüze gelen, şöyle olsun böyle olsun sürekli yönetmeye, yönlendirmeye çalışan bir insan var. Yakın çevrenizden olabilir, ailenizden olabilir, iş yerinizden olabilir. Biraz bunaltmış sizi. Siz de kırmamak için sürekli tamam tamam öyle olsun, tamam bu defa da öyle olsun der gibisiniz. Ama gerçekten yani sanki arkadaşlar onun sözlerinden böyle kafanız şişmiş. Yani konuşuyor, içinize atıyorsunuz, tamam diyorsunuz, idare ediyorsunuz da üstünüze geliyor siz idare ettikçe. Buna bir çözüm bulmak isteyeceksiniz.
Bir anahtar tutuyorsunuz elinizde. Yani bir anahtar bir başlangıca yorumlanır. Bazen bir eve, bazen bir arabaya, bazen bir şeylerin başlangıcına yorumlanır arkadaşlar. O anahtar çok aydınlık, çok temiz görünüyor. İki vakti var ve onu elinizde tutuyorsunuz. Yani siz aslında bir şeylere sahipsiniz ya da sahip olmak üzeresiniz diye de yorumlanabilir sevgili Kova burcu dostlarım. Evet. İki yerden haberiniz gelecek. Bir tanesi bir işle ilgili haber, böyle kariyer yolunda, iş yolunda bir haber, eğitim alanlarınızla ilgili bir şey de olabilir. Çünkü bir kağıtlı bir haber. Bir tanesi de arkadaşlar sevdiğiniz bir insanın göz aydınlığı. Yani birisi çok sevinecek, bir göz aydınlığı vereceksiniz. Onunla birlikte siz de sevineceksiniz sevgili dostlarım. Arkadaşlar yollarınız çıkmış. İki tane yolunuz var. Bir tanesi kapalı, ertelenebilir, vazgeçebilirsiniz, bir şey olabilir ama o yol kapalı görünüyor. Aslında diğer, bakın yanında bir yol var, o açık. O yol sizin için daha hayırlı görünüyor. Bir yere gideceksiniz, bir seyahat edeceksiniz de çok güzel. Yani bu seyahatte de bir şey var. Ya sizi bekleyen birisi var orada, çok büyük bir kavuşma, buluşma yaşayacaksınız ya da bir taşınma falan da olabilir. İşlerinizle ilgili bir tayin olabilir. Ona benzer bir şey olabilir arkadaşlar. Açılan yol çok ferah çıkmış. Güçlü hissedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Böyle bakın zirvedesiniz arkadaşlar. Artık istediğiniz oluyor. Yani çalışmalarınızın, emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Bir de bir hastalık atlatmış olabilirsiniz. Özellikle bir rahatsızlıktan dolayı şifalanma yakın dönemde ya yaşadınız ya da çok yakında yaşayacaksınız. Bir şifalanmayla birlikte artık böyle e, sağlık problemlerinizle ilgili inşallah hani sona gelinmiş ve gördüğüm kadarıyla çok güzel şifalanmalar var arkadaşlar. Ve buna bağlı olarak da sevinçleriniz var diyebilirim. Birisi sizi bekliyor yani bir yerde sanki böyle gözü devamlı sizi arıyor, bekliyor. Bir görse hani gözleri, bir gitseniz de görse diye böyle bekleyen birisi var. Onu şaşırtacaksınız, onunla konuşacaksınız. O sizden beklemediği tavırlar görecek. Kötü manada değil, güzel manada bunlar. Sizi gözleriyle arayan, bekleyen birisini gösteriyor arkadaşlar. Büyük sorumluluklar alabilirsiniz yakın dönemde. Yani hem kendi hayatınızda, kendinizle ilgili hem de sevdiklerinizle ilgili sorumluluklar almak isteyebilirsiniz. Buna hazırsınız. Kendinizi gayet de hazır hissediyorsunuz. Sorumluluklarsa iyi gelecek, başaracaksınız. Neyle ilgili taşın altına elinizi koyuyorsanız onunla ilgili başarılı olacaksınız. Arkadaşlar burada resmen iki yüzlü bir insan değil, böyle üç yüzlü bir insan var. Dikkatli olun, çok yakın çevrenizde.
Ben bu kişiyi size şöyle tarif edeceğim arkadaşlar. Karakteristik özellikleriyle ilgili özellikle vurgu yapmış. Bu kişi çok korumacı gibi davranan ama aslında öyle olmayan, sürekli iyiliğinizi düşündüğünü söyleyen ama aslında yine öyle olmayan bir insana benziyor. Çok farklı, size başka, diğer insanlara başka davranan, herkese göre davranan bir insan çıkmış resmen. Bu kişiye dikkatli olun. Zaten fark edeceksiniz. Ona, yani ondan bir uzaklaşacaksınız arkadaşlar. Aniden uzaklaşacaksınız. Çok şaşıracak. Çünkü zannediyor ki siz onun gerçek yüzünü görmüyorsunuz. Ama siz onu fark edeceksiniz sevgili Kova burcu dostlarım. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Arkadaşlar dileğiniz oluyor da özellikle dileğinizde böyle özel hayatınızla ilgili bir şey varsa, işte evlilik, söz, nişan, bir ayrılıktan sonra barışma, hani bunları diliyorsanız, bunları istiyorsanız özellikle bununla ilgili yakın dönemlerde güzel haberleriniz var, güzel gelişmeler var arkadaşlar. Aşk hayatınızla ilgili çok mutlu olacağınızı gösteriyor. Tam böyle istediğiniz gibi. Hani şöyle yorumluyorum bunu. Hani aşkla ilgili neyi diliyorsanız şöyle bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Yani ben şunu istiyorum, diliyorum ama bu imkansız ya da çok zor. İstiyorum ama çok zor diyorsanız bu evliliğiniz, aşk hayatınızla ilgili e, ne olursa olsun arkadaşlar. Zor olduğunuz düşündüğünüz, zor olduğunu düşündüğünüz bir şey bile olabilir. Ve sizi çok şaşırtabilir. Yüzünüz öyle gülüyor ki, o kadar mutlusunuz ki buraya o mutluluğunuz yansımış sevgili Kova burcu dostlarım. Bir de yani sizin mutluluğunuza hasetlenen birisi var. Özellikle yine aşk, sevgi ve özel hayat alanlarınızda gördüm bunu. Hasetlenen, kıskanan bir kişi şöyle geri geri artık gidiyor. Kabulleniyor arkadaşlar. Sizin hayatınızda bakın mutlu oluşunuzu kabullenemeyen birisi artık kabullenecek yakın dönemde olarak görünüyor sevgili Kova burcu dostlarım. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim sevgili dostlarım. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Yıldız ile Falname olarak oradayım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.